Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Evet. Bir Müslümanın e, dikkat etmesi gereken hususlar, Müslümanlığını gösterecek hususlardan bahsediyorduk. Ne diyor? Birbirimize samimiyet, fedakarlık ve feragat duygularıyla maddi manevi bütün yönlerde yardımcı olmalıyız. Bir kardeşimizin ihtiyacını yahut eksiğini beraberce karşılamalıyız. Üzüntülü olan kardeşlerimize bu anlarında daha da yakın olup dertlerini paylaşmalıyız. Zira sevgili Peygamberimiz mümine, mümin kardeşinin derdini kendine dert edinmeyen bizden değildir buyurdu. Yani bu zamanda çok muzdarip olduğumuz bir şey. Herkes kendi derdinde. Ondan sonra ben zaten kendi başımdan aşkın diyor derdim. Başkasının derdi demiyor. Ama e, bu İslam'a yakışan bir şey değil. Ondan sonra e, Müslüman olanın e, ilgilenmesi gerekiyor. Hal, hatır, ondan sonra zordaysa yardımcı olması gerekiyor. E, Müslümanlığa yakışan hareket bu. yirmi dokuz. İbadetlerimizi bilhassa namazlarımızı huşu içinde ve tam vaktinde eda etmeliyiz. Yani namazı vaktice, vakti içinde kılmaya gayret edeceğiz. Bir de huşu içinde, yani e, baştan sağma, eğil kalk, ondan sonra oldu bitti değil ama e, mümkün olduğu kadar, çünkü Cenab-ı Hak'la bir nevi görüşme gibi. Ondan sonra e, bizim en kıymetli vakitlerimiz aslında. Onu bilemiyoruz. İşin gücün arasında şu işte vardı, bu işte vardı. Bir de araya bu girdi falan gibi oluyor ama e, geçen e, Tolunay da geldi. Dedim ki girdi içeri. O günler çok kapıya giren oldu. Bir şey yapıyorum, birisi giriyor. Dönüyorum, yaşlımız da ilerledi herhalde. Ya ne yapıyordum şimdi? <laughs> Hangisiydi diyor. Ben tekrar ondan sonra bakıyorum, ekrana bakıyorum, notlara bakıyorum. Sonra bir şeye başlıyorum, biri giriyor. Tekrar unutuyorum falan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O da geldi. En, en son o geldi. Tolunay geldi. Bir şey imzalatacak. Dedim ya böyle böyle dedim bak yani dedim, devamlı birileri giriyor çıkıyor şey yapıyor. İkisini de bitiremedim ama ne yapacağımı da muhasebede unutuyorum. Tekrar düşünüyorum falan. Sonra dedim ama dedim yani bunlar dedim. Yani işte yani işte Allah nasip ediyor, namaz kılıyoruz falan ya, böyle şeyler işte yine hem şikayet ediyorsun hem de hemen arkasından hatanı görüyorsun yani. Dedim böyle böyle ama dedim yani bunların dedim hiçbir ehemmiyeti olmayacak dedim. Hani bir vakit dedim hadi vakit doldu. Ee, tamam gideceksin artık. Dedikleri zaman bunların hiçbir hükmü kalmayacak dedim yani.
Ondan sonra ama dedim e, en kıymetli şey o zaman dedim ne olacak dedim. Ondan sonra onlar da derslere katılmıyor ama maşallah herhalde internetten mi seyrediyor yoksa zaten tedarikli mi bilmiyorum. Dedi, yani iman sonra namaz dedi yani. Ondan sonra en kıymetlileri bu. Yani e, bu dünyada bizim için en kıymetli iş, en kıymetli şey namaz. En büyük servet yani. O yüzden e, ibadetlerimizi bilhassa namazlarımızı huşu içinde ve tam vaktinde eda etmeliyiz. Geçirdiğimiz namazları anında kaza etmeliyiz. Zira namaz müminin Allah'a en yakın anıdır. Bu fevkalade anı ne kadar huşu içinde değerlendirirsek o nispette Allah'ımızın rızasına nail oluruz. Evet. otuz. Anne ve babanıza karşı deruni bir saygı ve hürmet duymalıyız. Hiçbir şekilde onların kalplerini kırmamalıyız. Atacağımızla, ya bu anne baba ile ilgili şunu söyleyeyim. Babamın benim rahmetlinin son zamanlarında tabii yani şey yapıyor. Daha evvelden de hep o düşünce olması lazımdı. Her böyle günde şükrediyordum Allah'a yani bak babam bugün de aramızda diye. Çünkü her an yaşı ileri diye zaten e, o hisle e, mümkün olduğu kadar onu memnun etmeye çalışıyordum ondan sonra. Yani böyle yaşlı olmasına gerek yok, o manada söylüyorum. Yani babanız daha gençse de vesaire de böyle düşünmek lazım. Çünkü gittikten sonra gidiyor işte yani. Ondan sonra yani çok büyük bir kazanç kapısı kapanıyor. Anne duası, baba duası dünyada alınacak en kıymetli şeyler yani. Ee, o yüzden onlara çok özen göstermemiz gerekiyor. Evet. Akrabalarımızla teması katiyen kesmemeliyiz. Zira dini bir zaruret olmadıkça teması kesmek dinimize haram hükmüyle yasaklanmıştır. Şimdi burada da mesela bununla da ilgili bizim bir abimiz var. Hüseyin abi diye. Ondan sonra yaşlı. Ondan sonra bu hizmetin başından beri bulunuyor. Ondan sonra e, şu anda o da seksen yaşlarına gelmiştir. Bu abi mesela diğer abilerde bu kadar yoktu. Bu abi e, teyzesi, halası, yengesi, eniştesi, amcası bunlar da ve yani çok İslamiyet'e uzak olanlar da var bunların içinde. Ama ne zaman gelse İstanbul'a mesela buradaki akrabalarını ziyaret ediyor, hepsiyle görüşüyor. Hiçbir zaman temas, arada arıyor mesela. Ve e, yani bunun ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı. Yani ya bu dinden uzak, bu şey yabancı bilmem ne. Yani sen illa ona e, onun gibi onun gibi eğlenme, onun gibi küfür etme ne yapıyorsa yani yapman gerekmiyorsa nasılsın abicim vesaire vesaire konuşup ondan sonra İslami böyle haletini göstermen yeterli. Bu abinin, bu akrabaların çoğu İslam'a döndüler yani. Yani çok uzak insanlar. Ama e, nedir? Yani ya o, o çok böyle işte benimle alay ediyor. O abi dershanede kaldı, evlenmedi etmedi yani. Yani şeyini. Ama e, en başta eleştirenler vesaireler en sonunda e, muazzam hürmet etmeye başladılar yani. Ama on sene on beş sene ya sen işte çalışmıyorsun, bilmem ne, böyle, böyle, evlenmedin, bilmem ne mesela böyleyken e, sonunda hepsi onun şeyine döndüler. Yani burada akrabalarımızla temas da önemli yani. O öyle, o böyle, bu böyle. Nasılsa nasıl yani. Sen görüşmek mükellefiyetin var. Ona güzel, İslamiyet'i güzel gösterme, onu İslam'a e, çekme mesuliyetin var. Akrabalarımızla teması katiyen kesmemeliyiz. Zira dini bir zaruret olmadıkça teması kesmek dinimizce haram hükmüyle yasaklanmıştır. Evet. otuz bir. Küçüklerimize muamelemiz daima şefkat ve sevgi hisleriyle dolu olmalıdır. Onların faydalı şeyler öğrenmelerine yardımcı olmalıyız. Yani o da faydalı şeyler dediğimiz İslamiyet'le alakalı yine. Yani asıl dünya yaratılış gayemiz, gönderiş gayemiz vesaire. Bunları böyle güzel bir şekilde onlara e, anlatmaya çalışmak lazım. Çocukların öyle bir şey ki yani küçük bir çocuğa, çocukla bir şey söylüyorsun. Ondan sonra o e, çok kalıcı bir e, iz bırakabiliyor yani. O yüzden yani onların maneviyatı için, iyi insanlar olmaları için, Allah'ın güzel kulları, imanlı kulları olmaları için onlara da güzel muamele etmek. Bağırmak, çağırmak, yap böyle bilmem ne vesaire, bunlar e, İslamiyet'e uygun değiller. Yani biz herkesi kazanmak. Geçen dünkü derste de abimiz söyledi yani. Cennette bir kontenjan sınırı yok yani. Alabildiğin kadar. O yüzden mümkün olduğu kadar çok çevremizdeki insanları da oraya girmesine çalışmamız lazım. Yani. Çocuklar da burada önemli. Hiçbir şey yapamazsak ben yurt dışına gittiğim zaman mesela çocuklarımı görüyordum mesela yabancılar yanında. Burada da ne zaman şey yapsam bir Fatiha okuyorum, ya Rabbi bu insan, bu çocukları iman nasip etti yani mesela. Böyle hepsini böyle hep aklımızda bu olması lazım yani. otuz iki. Yakın ve uzak komşularımıza samimi bir kaynaşma içinde bulunmalıyız. Onların sıkıntı ve ihtiyaçları ilgilenmeliyiz. Komşular için de aynı şey geçerli. Ee, burada da misal var. Mesela bizim e, eski Fatih'teki apartmanımızda e, en alt komşumuz ondan sonra biraz uyanıkça, ondan sonra bir şey yapılsak ödemez aidatları bilmem neleri. Biraz da şey okumuş etmiş ama alkol müptelalığı da var ondan sonra. Ama ben mesela bizim apartmandakiler hiç diğerleri hepsi dindar diğerleri apartmandakiler. Yüzüne bakmazlar, Ömer Bey şöyle, Ömer Bey böyle ondan sonra. Ama e, sonra e, biz işte Ramazanlarda tebrik ettim, şey yaptım, hastalandı, sorduk, ettik. Ondan sonra e, şey e, Kurbanda et verdik vesaire. E şimdi e, yani hani içkiyi bıraktı vesaire bir şey yok ama apartmanda herkes e, sayıyor, ediyor. Ondan sonra biz de sayıyoruz, seviyoruz, dua ediyoruz. Ve yani e, o da e, daha e, maneviyatta daha iyi bir duruma geldi yani. Tamamen bıraktı bırakmadı orasını bilemiyorum. Biraz taşındık. Ama e, şey e, güzel bir e, ilişki oldu yani. Diğer apartmandaki diğerleri de onlarla görüşmeye başladılar, şey yapmaya başladılar. Yani e, o kötü, bu kötü, bilmem ne, bu tamamen şeytanın e, hileleri. Yani insanları birbirine ayırıp, uzaklaştırıp, soğutup böyle aralarını gerdirmek şeytanın bir e, hilesi, oyunu. E, ona gelmemek lazım. Kim nasılsa sen güzelce muamele etmeye devam edeceksin yani. Şefkat edeceksin, muhabbet edeceksin. Yani e, herkese Allah kendi şartlarında, bizim bize düşmüyor kimseyi yargılamak. Yani Allah, ya Bekir bu adam hakkında ne düşünüyorsun? Bu cennetlik mi? Cehennemlik mi diye bana sormayacak yani. O karar verecek. Zaten bize sorsa kimse cennete giremez yani. Yani öyle bir şey var yani. Yani o yüzden e, biz kimse için e, bir e, şeyde e, yargı hüküm verme durumunda değiliz. Herkese İslam'ın gösterdiği güzel şekilde muamele etmekle mükellefiz. Komşu, komşu akrabaya kadar e, şey yapılmış. Yani öyle hadis-i şerif var. E, Cebrail Aleyhisselam komşu haklarını söylüyor. Peygamber Aleyhisselam herhalde tam e, yanlış bilmiyorum.
Evet, mirasçı zannedecek.
Ya yani neredeyse mirasçı yapacak zannettim diyor. Yani o, o kadar e, kıymet veriliyor komşuya da. Ya işte araba park yeri oluyor, bilmem ne sorunlar oluyor böyle şeyler. Yani. <laughs> Ondan sonra mümkün olduğu kadar güzelce anlaşmaya çalışmak lazım. İnatlaşmamak lazım. Oluversin, onu oluversin. Neyse yani. O bir yerden sonra onun, onun da insafa gelmesi, anlayış göstermesini için dua etmek lazım. Bunlar hep lazım yani. İslami hareketler bunlar, evet. Yani çok güzel hareketler var. Bir de İslami hareketler var. Bunlar çok çok güzel hareketler, İslami hareketler. Evet.
Benim halam vardı Çerkezköy.
Efendim?
Halam vardı Çerkezköy'de. Yani hala orada oturuyorlar. O zaman e, gecekondu gibi bir yerde oturuyorlardı. Yan komşusu e, yani bahçeli evinde yan komşusu işte e, çöpünü bu tarafa atardı.
Evet.
İşte bir sürü şeyleri yapardı.
Çok
Hiç ama yani halam alırdı çöpünü attığı zaman gider işte yemek götürürdü.
Ay canım.
İşte e, tatlı götürürdü. İşte kötü konuşurdu ona tatlı dille cevap verirdi. Yapardı, ederdi.
Allah razı olsun. Tam İslami ahlak.
Ve kadın direkt döndü yani. Yani çok zaman geçti tabii. Çok sabretti halam.
Öyle hemen olmuyor işte.
Hemen olmuyor.
<laughs> Filmlerde hemen oluyor da gerçek hayatta hemen olmuyor.
<laughs> Aynen. Hemen biz biz diyorduk yani hala sen çekilecek dert değil.
Boşa uğraşıyorsun.
Sen ne yapıyorsun? Ya, bu, tabii uğraşma da ayrı bir şey. Bir de kızıyorduk yani niye tepki göstermiyorsun diye. Biz şey de söylüyorduk. Gözümüzün önünde oluyordu gittiğimiz zaman Çerkezköy'ü görüyorduk yani.
Ha.
Ama kadıncağız döndü etti. Yani çok da harika bir davranışla onu çevirdi yani.
Allah razı olsun.
Davranıştan çevirdi. Tabii hidayeti bilemiyorum da ama davranıştan çevirdi. Çok güzel bir komşuluk oldu ondan sonra.
Maşallah.
Muhakkak yani hiçbir şeyin, hiçbir hayrın, iyiliğin boşa gitmeyeceği kesin yani. Ne kadar o kadın bu iyiye yöneldiyse o kadar faydalı. Onun ya bütün yöneldiklerinin hepsinin hayrı alana da gidiyor yani.
Evet.
Allah razı olsun. Yani bunlar güzel örnekler bak hep yaşanıyor. Yani İslami kurallara uymak. Öbür, öbürü değil. Burayı da bitirelim. Bu sayfaya geçeriz. Şahsa, mala, şeref ve namusa karşı işlenen cürüm ve hatalardan olan kul hakkına büyük bir hassasiyet göstermeliyiz. Yani biz karşıdakilerin hakkına tecavüz etmemeye çok dikkat etmeliyiz. Zira kul hakkının affı ancak hak sahibine hakkını dünyada bizzat ödedikten sonra yapacağımız tövbeyle olur. O da çok zor yani. Yani birçok insanın hakkını yiyoruz farkında olmadan trafikte vesairede, ondan sonra işte, ondan sonra arkadaşına vesaire. Bunların gıybet bile hak yemek oluyor. Yani helalleşmek gerekiyor. Farkında olup olmadan. Ee, O yüzden e, şahsa, mala, şeref ve namusa karşı e, karşılarının onların haklarını e, dikkat etmeye, e, haklarını çiğnememeye çok ciddi dikkat etmek gerekiyor. Ondan sonra çünkü ya kendisine bedelini ödeyeceksin, karşılığını ödeyeceksin, helallik alacaksın ya da ahirette senin sevabından ona geçecek yani. Başka türlü bunu ödeme imkanı yok. Evet. Burada bırakalım inşallah. Subhaneke, Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha.